Merhaba arkadaşlar. Bugün size Proforma Invoice'tan bahsetmek istiyorum. Yani proforma fatura. Biz ticaret hayatında iki tür fatura kullanıyoruz. Biri resmi fatura oluyor, biri işte proforma fatura oluyor. Proforma invoice diyoruz. Ve ötekisine Türkçe fatura da diyebiliyoruz. Ticari fatura da diyebiliyoruz. Sadece yurt dışı ile ilgili bir şey gerekiyorsa ibare invoice diyoruz sadece. Proforma'nın anlamı proje başlamadan önce, üretim başlamadan önce müzakereler sonucunda edindiğimiz sonuçları yazıp bir nevi sözleşme gibi bir anlam taşıyan bir ön fatura hazırlıyoruz. Daha mal teslim olmadı, üretime başlamadı, bir şey başlamadı. Bu proforma içerisinde sadece ürün ismi falan yazabilir. Yani yeterli olabiliyorsa bazen spesifikasyonlar gereksizdir. Yani mal kendini belli ediyor şeklinde olabilir. Ama genelde ne yapmak lazım? Proforma invoice'a malın ismini yazıyoruz. Altında da detaylarını yazıyoruz. Şu şu efsafta şöyle spesifikasyonlarda üretilecektir diye. İşte şu kadar meblağ para alacağız. Nakliyesi dahil mi değil mi? Sigortalar dahil mi değil mi? İşte bunlar yazılı oluyor. Mesela paranın vadesi, hangi yolla ödeneceği, teslimatın hangi şekilde yapılacağı gibi detaylar yazıyor. Siz bunu düzenlediğiniz zaman diyorsunuz ki ben bu proforma fatura içerisinde belirtilen detaylar içerisinde üretim yapmayı, sevkiyat yapmayı kabul ediyorum. Karşı tarafta diyor ki biz de bunun karşılığında bu kadar para ödemeyi taahhüt ediyoruz. Taahhüt demeyeyim, yani bu noktalarda uzlaştık demek istiyor. Proforma faturanın farklı bir kullanımı da şurada gerçekleşiyor. Banka transferleri yapılırken siz ön ödeme isteyebilirsiniz. Şimdi ön ödeme istediğinizde, şimdi normalde mesela vadeli satış yapsanız ihracat işlemleri bilmem neler olmuştur. Müşteriniz gider bankasına der ki ben şu şu ihracata dayalı, ithalata, mal alımına dayalı olan ödemeyi yapmak istiyorum. Ve gümrük belgelerini göstererek o transferi yapabilir. Uluslararası para transferlerinde bankalar özellikle bu ticari gönderilerde şey istiyorlar, bir proforma istiyorlar. Yani yasal dayanağını görmek istiyorlar. Ya da normal invoice'u gösterirsiniz ama bu normal invoice'u gösterdiğiniz zaman malı vadeli satıyorsunuz anlamına geliyor. Yani önce malı göndereceksiniz. Paranız belki 1-2 ay, 3 ay sonra falan gelecek. Yalnız tabii ki bizim ticaretlerimizin hemen hemen tamamında yaptığımız gibi bir ön ödeme almak isteyeceğiz. Bu ön ödemeyi alırken o proforma faturayı biz ithalatçıya gönderiyoruz. Yani müşterimize gönderiyoruz. Müşterimize gidiyor bankasına diyor ki ben karşı firmayla şu burada yazan detaylar üzerinde anlaşma sağladım ve ona da şu kadarlık bir ön ödeme yapmam gerekiyor. Yapın. Ve onlar da ona binaen yapılan ödemeyi o proformaya bağlayarak size transfer yapıyorlar. Kabaca proforma fatura bu şekilde özetlenebilir. Teşekkürler. Görüşmek üzere.